Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere şekilli bayraklar, yani evet, şu bayraklara banner deniyor yani. Bu bayraklara nasıl bir şekil falan verildiğini göstereceğim. Mesela aşağıda da hatta sitenin linkini veririm. Evet, bir tane mor şey alalım, banner alalım. Sonra şundan alalım ve lapis alalım. Bir de arkadaşlar bize şey gerekiyor. Şu kafasından gerekiyor. Evet. Şunu şöyle koyalım. Şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Şu oluyor. Evet, şekillenmeye başladı. Şunu şöyle koyduk arkadaşlar. Lapisleri de böyle koyarsak şöyle oluyor. Evet, şunu şöyle tekrar koyduk. Şunu şöyle, şunu da şöyle koyarsak arkadaşlar şu oluyor. Bu arada bir dakika arkadaşlar. Ben bir tekrar yapacağım çünkü beyaz renk kötü oldu. Moru aldık. Hemen şöyle ters yaptım. Evet, hemen şunu alalım. <coughs> Evet, şöyle yapıyoruz hemen yine. Bunu da böyle koydum. Ah, hemen bir tane şey alayım. Wither Skeleton kafasını aldım arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu da şöyle yaptım da siyah iskelet oldu bu sefer. Evet, böyle şekiller. Mesela bir şekil daha mı yapalım? Bakayım bir tane şekillere, güzel şekil bulursam. Hemen bekleyin arkadaşlar. Ben güzel bir şekil bulayım. Evet, bir tane şekil buldum arkadaşlar. Hemen şunları atalım. Hatta şunu da atayım. Pembe bir tane banner alıyoruz. Ve şundan, şu renkten arkadaşlar alalım biraz. Evet, sonra bir de şu yeşilden alalım biraz. Şundan alalım.
Biraz daha yeşilden alalım, ondan gerekiyormuş. Ve şundan alalım. Yetti mi? Yetmedi çünkü şundan lazım. Bir de arkadaşlar şundan aldıktan sonra evet şu. Evet, bu kadar. Hemen şunu koyuyoruz. Ve şunu yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şu oluyor. Evet, bunu da koyuyoruz. Şunu yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra şu üçünü de şöyle koyuyoruz. Şu oluyor. Sonra arkadaşlar şunu en üstte koyuyoruz ve şunu yapıyoruz. Evet, bu sefer de şu oluyor. Şöyle bir renk oluyor. Sonra arkadaşlar şunu ortaya, sonra şunu da şöyle koyuyoruz. Şöyle oluyor. Yalnız bu benim gördüğüm şeye <laughs> benzemeyebilir. Neyse. Sonra bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra bir tane de bunu koyduğumuzda aynen oldu arkadaşlar. Koymasak daha mı iyi olur? Neyse koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Böyle bunun siyahlısı da güzel olabilirdi. Evet, gerçekten güzel oldu. Evet, hemen bir tane daha bulalım arkadaşlar. Bir tane daha yapmak istedim. Gerçekten zevkli. <laughs> Evet, şunu yapalım hemen. Evet, inşallah onu seçmişimdir. Neyse. Hemen şunu atalım. Evet, eşyalarımızı alalım. Kırmızı banner alacağız. Evet, sonra bu arada bu yanlış mı gösteriyor? Evet, siteyi aşağıda vereceğim arkadaşlar. Burada bir sürü çeşit var. Bu değil. Mojang yazısı falan var. Evet, bu gerekiyor. Ondan var. Lapis gerekiyormuş. Bir de şu gerekiyor. Sonra bir de karpuz çekirdeği değil herhalde. Kakao çekirdeği aynen. Evet, bannerımızı yaptık. Sonra şöyle bir şey mi yapmamız gerekiyor?
Neyse yapalım. Aynı bir şeye geliyor ama. Evet, şimdi şunu da şöyle yapmamız gerekiyor. Aynen çizgi ekledik. Şunu şöyle, şunu şöyle yapalım. Bu da oldu. Şimdi şuraya lapis ekleyeceğiz 3 tane. Bu da oldu. Sonra arkadaşlar şuraya 3 tane şundan. Bu da oldu. En son olarak da kakao çekirdeklerini koyduğumuzda şöyle değişik bir şey oldu. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Bence değişik, güzel bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir tane daha yapalım mı ya? Şu an bir şey yaptım ama. Evet, bir de Mojang yapalım. Mojang zaten kolay bir şeymiş. Hemen bir banner alalım. Şöyle aynen mor alalım. Evet, altın elma alalım bir tane. Mojang yazısı yapmak için bunlar gerekiyormuş. Bir de şu yeşilden aldık mı? Gayet kolay. Neden olmadı? Evet, olmadı. Pembe mi olacak ki? Neden olmadın kardeşim ya? Şurada video çekiyoruz. Evet, şöyle, şöyle. Bir de ne gerekiyor? Ha, şu yeşilden. Olmadı, sebebini bilmiyorum. Bir dakika. Başka birine bakayım. Hemen yünlüsünü yapayım da bir tane yünle yapayım çünkü olmadı. Evet arkadaşlar, hemen yapalım. Bunu da yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Bu sefer gerçekten bitireceğim. Siz de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neden olmadığını bilmiyorum. Böyle gösteriyor ama olmuyor. Acaba şeyle mi oluyor? Enchantlı elmayla. <laughs> Şu an onunla oluyorsa büyük bir fail olur. Aynen enchantlı elmayla oluyormuş. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Mojang kendilerini enchantlı elmaya ayarlamışlar. Evet, gerçekten bu da güzel bir bayrak.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Aşağıda siteyi vereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. 10 abonede Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Ve Premium çekilişinde özel bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.